Merhaba, ben Logo Destek ve Danışmanlık Hizmetleri ekibinden Derya Erdem. Bu videoda koşul uygulaması kapsamında farklı vade günlerine göre farklı fiyatlandırmanın nasıl uygulanacağını bir örnek yardımıyla öğreneceğiz. Sırasıyla koşul tanımlaması nasıl yapılır? Bu adımda belgelerde girilen farklı vade günlerine göre farklı fiyatlandırma tanımlaması nasıl yapılır? Program genelinde koşul uygulaması nasıl aktif edilir ve belgede koşul nasıl uygulanır konularını göreceğiz. İlk olarak koşul sabit kayıtları ekranından tanımlanmak istenen koşul için koşul kodu, koşul açıklaması girilir. Koşulun aktifliğini gösteren aktif parametresi varsayılan olarak işaretli gelir. Koşul rapor kodu kısmında tanımlanan koşulun hangi stoklar için geçerli olacağı belirlenir. Varsayılan olarak stok grup kodu seçeneği aktif gelir. Örneğimizde belirli bir ürün grubu değil, tüm ürünler için geçerli bir koşul tanımı vardır. Koşul kartı iki sekmesinde vadeler bazında farklı fiyat listeleri veya farklı fiyatlandırma varsa vade bazında liste fiyatı uygulaması parametresi işaretlenmelidir. Genel koşul kayıtlarından vade ve ilgili vadedeki fiyat bilgisi tanımlanır. Gerekli sabit tanımlamalar yapıldıktan sonra koşul sabit kayıtları kaydedilir. İkinci sırada farklı vadelere göre fiyat tanımlaması için genel koşul kayıtları ekranına geçilir. Genel koşul kayıtları ekranında koşul sabit kayıtları ekranında tanımlanan koşul kodu seçilir. Tanımlanan koşula ait e, varsa koşulun açıklaması girilir ve tanımlanan koşula ait koşulun başlangıç tarihi ve varsa bitiş tarihi girilir. Örneğimize göre tanımlanan koşul yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi bir ile otuz bir Aralık iki bin yirmi bir tarihleri arasında geçerli olup belgede girilen vade günü otuz ise güncel fiyat listesindeki satış fiyatı bir, vade günü altmış ise güncel fiyat listesindeki satış fiyatı iki, vade günü doksan ise güncel fiyat listesindeki satış fiyatı üç ve vade günü yüz yirmi ise satış fiyatı dört getirilecektir. Örneğimize göre vade günü bir alanına otuz, vade günü iki alanına altmış, vade günü üç alanına doksan, vade günü dört alanına yüz yirmi girilmelidir. Benzer şekilde vade liste fiyatı bir alanına bir, vade liste fiyatı iki alanına iki, vade liste fiyatı üç alanına üç ve vade liste fiyatı dört alanına da dört girilmelidir. Tüm yapılan tanımlamalardan sonra genel koşul kayıtları kaydedilir.
Ürünlere ait güncel fiyat listesi olduğu için satış fiyat listesinde ilgili ürün için liste fiyatı bir on, liste fiyatı iki yirmi, liste fiyatı üç otuz ve liste fiyatı dört kırk olarak girilmiştir. Belgelerde koşul uygulamasının uygulanabilmesi için satış fatura parametrelerinde koşul sekmesinde sipariş irsaliye faturada koşul uygulaması kullanılsın parametresinin işaretli olması gerekmektedir. Tüm bu tanımlamalardan sonra fatura belgesinde koşul bilgileri sekmesinde tanımlanan koşul kodu ve sonrasında vade günü seçilir. Vade günü olarak doksan seçilir. doksan gün vadeye göre stoğa ait tanımlanmış fiyat listesindeki üçüncü satış fiyatı olan otuzun geldiği görülmektedir. Bu örnek sayesinde farklı vade günlerine göre farklı fiyatlandırmanın nasıl tanımlandığı ve belgeye nasıl getirildiğini öğrenmiş olduk. Teşekkürler.